Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Başak Burcu canlarım, ciğerlerim. Önce kahveyle genel bir açılım, sonra tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturma, duygu ve düşüncelerini dile getirme. Bakalım sizinle ilgili neler neler düşünüyor. Bu ilişkinin sonu var mıdır yok mudur gibilerinden genel bir açılımda yapacağım sevgili e, Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Hazırsanız fincanınızı açayım arkadaşlar. Bu sizin fincanınızın içi canlarım. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Başak, yükseleni Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili Başaklar. Şimdi önce kameramızı biraz kendimize doğru getirelim. Sonrasında devam edelim. Sevgili Başak Burcu kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Öncelikle kendinizi tamamlayacaksınız. Bunun müjdesini vereyim. Müjdemi isterim. Artık kendinizi tamamlama, duygu, arzu, istek ne varsa bunları e, yaşayacağınızı ve bunların hayatınıza nail olacağını söyleyebilirim. Öncelikle çabalarınız var. Özellikle evin içinde çabalarınız var. Büyük çabalara girmişsiniz. Ee, bir düğün yapmak için yaklaşık üç yıldan beridir beklediğinizi ve artık nihayetinde bunun için gün saydığınızı söyleyebilirim. Öncelikle evinizin içerisinde büyük bir tadilata girdiğinizi ve bu tadilatı alnınızın akıyla yavaş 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 çözeceğinizi söyleyebilirim. Bu tadilata girdiğinizde ailenizin desteği, sevdiklerinizin desteği, can ve ciğerlerinizin desteği hep sizinle olacak. Sevineceğiniz dönemler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bu hafta başkasına şer gibi görünen aslında senin için hayırlı bir şeydir. Sevinç gözyaşların var. Böyle var ya, beklediğin haberler var. Böyle yavaş yavaş gelen güzel haberler var. Ve bu haberlerle beraber e, sanki böyle var ya e, arkadaşların içerisinde ihanet edenler var. Yanına gelip can ciğer deyip arkandan iş çevirenler var ve bunları kestireceksin. Sanki böyle var ya, şöyle yalnız kaldığında, derin düşündüğünde anlayacaksan ki sinsiler çok. Yani böyle e, sana geliriz yardım ederiz deyip gelmeyenler, işte seni davet edip de e, davetine icabet etmeyenler veyahut da seni korkutmaya çalışanlar, ister maddi ister manevi böyle seni bir buhrana sokmak isteyen insanlar olacak. Sen e, bunlardan kesinlikle kesinlikle e, o şeyini, yani o sıkıntıyı tam böyle gündeme gelmeden hemen irtibatını keseceğini söyleyebilirim sevgili Ee, Başak Burcu arkadaşım, çok güzel bir zafer sarhoşluğun oluyor. Bu senin içsel dünyanda bir şeydir. Sanki kimseye anlatamadığın, kendi içinde yaşadığın, sanki bir dönem bu içindeki yaşadığınla e, senin hayatına nail olan şey her neyse, sanki bununla alakalı güzel bir mucize gelip seni buluyor ve sen anlayacaksan ki mücadeleye devam, mücadeleye devam. Yani mücadele ettikçe kendine geleceksin, mücadele ettikçe anlayacaksan ki çok güzel şeyler senin hayatında aktifleşiyor. Şimdi bazı arkadaşlarım sanki böyle var ya, planlarınıza yönelik, yani planlarınıza yönelik hedef oluşturacaksınız ve bu planları yavaş yavaş faaliyete geçireceksiniz. Son bir planınız var. Bunu faaliyete geçirmek için bunun önünde de bir engel var. Uzunca bir engel var. Ve bu engel e, sana şey olmayacak. Yani senin gitmek istediğin, yapmak istediğin şeye problem olmayacak. Sen kendi inancına göre yolculuk yapacaksan, düne kadar yaşadıklarını bir kenara bırakıp bu mücadelenin için savaş değil de azimle mücadele edeceksin. Yani savaş yapmayacaksan. Savaş insanlarla yapılır, mücadele kendinle yapılır. Ve Yaradan'dan isteyeceksin, çokça isteyeceksin ve istediklerine yavaş yavaş nail olacaksan sevgili Başak Burcu arkadaşım. Bugünlerde geçer dediğiniz birine ah ettiniz mi arkadaşlar? Yani bu ettiğiniz ah sanki böyle var ya, e, sizi gerçekleri, yani gerçeklerinizi gün yüzüne çıkarmayı bırak. Sanki sizi böyle var ya bir girdabın içerisine sokmuş. Ve bunu anlattıkça anlatamama, söyledikçe söyleme. Yani sanki var ya bu dönemde kimse sizi anlamıyor, dinlemiyor, yanınızda olmuyor. Yani bu girdap neyse sen bunu kendin yaşayacaksan ve kendin yaşadıkça büyüyeceksin. Şimdi hata yaparız, çokça hata yaparız. Bu hatalar bizi olgunlaştırır. Bu hatalar bizi kendimize getirir. Bu hatalar bizi bir daha aynı hatayı yapmamak için ikaz eder ve uyarır. Sanki sen bu yaşadıklarından kendine bir ders çıkarmışsan ve artık o üstündeki blokaj var ya, o ölü toprağını yavaş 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 atacaksın. Mevlüt okutmaya niyet eden arkadaşlarım üçlü geçen bir vade içerisinde ya da dokuzlu geçen bir vade içerisinde bir mevlüt okutturursunuz. En azından göze, nazara, hasetliğe, fesatlığa, şuna buna deyip güzel bir mevlüt okutturacağınızı söyleyebilirim. Onun haricinde temiz ve ferahlı bir dönem sizi bekliyor. Sadece e, bir para var. E, bu para elinize gelmesi için bayağı bir mücadele vermişsiniz ama bu para gelecek mi? Evet gelecek ve bu para geldiği zaman hemen sanki böyle var ya bir devir daim işleri yapacaksınız kendi içsel dünyanızda. Sanki şunu şuraya vereceğim, bunu buraya vereceğim. Yani bir muhasebeye, bir mahkemeye oturacaksınız ve her şeyi yerle yeksan olan o her şeyi düzeltme olasılığı yakalayacaksınız.
Kız kardeşiniz var mı bilmiyorum ama eğer evliyse evliliğinde e, ufak tefek problemler olmuş ve bu problemler çocuklara yansımış. Sanki siz onlardan değil de çocuklardan duymuşsunuz. Hani çocuklar işte bizim evimizde sorun oluyor, sıkıntı oluyor, bizim evimizde şunlar oluyor, bunlar oluyor, bir şeyler var. Ee, ve siz sanki böyle var ya destek olacaksınız. Hani gidip böyle oturup konuşacaksınız ve bu sıkıntı ve stres neyse bunu gün yüzüne çıkaracaksınız ve anlayacaksınız ki fındık kabuğunu doldurmayan problemler. Fındık kabını doldurmayan şeyler ama nedense sıkıntılar ve problemler. Demek ki çocuklar gelip söylemese, dile getirmese kardeşiniz bu girdabın içerisinde boğulacak. Allah korusun belki yuvası bile dağılacak. Yani olabilir, şimdi insan olarak zor zamanlardan geçiyor olabilirsiniz. Sürekli fedakarlık yapmış pişmanlık olabilirsiniz ve bu pişmanlığı iliklerinize kadar yaşamış olabilirsiniz. Geri dönmeye kalksanız, yani geçmişe dönmeye kalksanız ona da gidemezsiniz. Çünkü geçmiş diye bir şey yoktur. Gelecek diye bir şey vardır. Belki kararsızlıklarınız, belki tutarsızlıklarınız vardır. Ama siz enerjinizi kendi güzelliğinize kullanın. Kendi iyiliğinize kullanın. Evet, hiç kimseye iyilik yapmayın demeyeyim ama iyiliğin de bir dozajı vardır. O doza, dozajın dışına çıkmayın. Çünkü bazıları bu iyilikleri hani böyle var ya mecburiyet haline getiriyor. Sanki sen mecbursan ona yapmaya, sanki sen mecbursan ona koşmaya, sanki sen mecbursan onunla ilgili şey yapmaya. Yani bazı insanlar da yanlış anlamayın da işte böyle nankörler. Köre çare vardır ama nanköre çare yoktur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Körün çaresi vardır ama nankörün çaresi yoktur. Haksızsam haksızsın deyin arkadaşlar. Var mıdır? Bunun cevabını bana bir verin bakalım. Bu da sizin tabağınızın içi. Sevgili Başaklar. Güzel bir telefon haberi, beklenen bir telefon haberi, üç aydan beklediğim bir haber de olabilir. Nihayetinde eli kulağında geli. Arkadaşlar üstünüzde muska var. Tek sizin değil, bu muska bütün ailenizi etkili, bütün sevdiklerinizi etkili ve bütün sevenlerinizi etkili. Bunun yüzünden sanki gerginlik, ikilem, kaos, karma, parada bereketsizlik, basiretsizlik, çok çalışıp da çalıştığının hakkını alamama gibi gibi sizde etkinlik bırakmış. Ee, bozdurma olasılığı yakalayacaksınız. Yani bulduğunuzda bunu bilindik bir yere götürüp icabına bakacaksınız. Onun haricinde sevgili Başaklar, dengeli ve verimli bir döneme girdiğinize ramak kalmış. Ee, evin içerisinde e, belki bir arabanız vardır satılacak, belki bir şeyiniz vardır satılacak. Bunun için e, mücadele edeceksiniz. Yani bunu satmak için mücadele edeceksiniz.
Onun haricinde bazı başaklar şeklinizde, şemalinizde, tarzınızda bir değişiklik yapacaksınız. Ve bu değişiklik sizin için çok güzel olacak. Sosyal hayatınızda yavaş yavaş genişleme olduğunu ve yavaş yavaş sanki bir şeyin satışını, yani belki bu bir ürün pazarlamasıdır ya da farklı bir iştir bilmiyorum ama size bereket getirecek, paranıza para katacak bir işe ya Allah ya Bismillah deyip başlayacaksınız. Bir şeyi çok merak ediyorsunuz. Aşırı derecede merak ediyorsunuz ve bu merak sizi bitirmiş. Yani böyle var ya, hep beyninizin bir köşesinde bu merak var. Bence bu neyse her duyduğunuza inanmayın. Sadece cesaretinizi toplayın, kendinize gelin. Kendiniz için, e, mücadeleniz için savaşmaya başlayın. Yani savaşla derken hani kendiniz için bir şeyler yapın. Güzel bir çatı çıkmış arkadaşlar. Ev çatısı. Yani bu hafta mutlu, aydınlık, güzel haberler gelip sizi bulacaktır. E, ve bununla ilgili kendinizi e, ön plana atacağınız bir etkinliğe de nail olacaksınız. Gelelim tarotlara, aklınızdaki kişiye. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor. Aklınızdaki kişiyle kısır bir döngünün içerisine girdiğinizi, bu kısır döngünün sizi birbirinize düşman ettiğini, bu düşmanlıktan sanki böyle var ya girdaba girdiğinizi ve bu ilişkiyi bitirme kararı aldığınızı söyleyebilirim. Ama siz ne yapacaksınız? Bitirmeyeceksiniz. Daha çok daha çok böyle e, yalnız kalıp kendinize geldiğinizde böyle artıyı eksiği düşüneceksiniz. Ve onun haricinde e, sizi affetmesini bekleyeceksiniz. Hani beni affetsin, ben onunla varım, ben onunla iyiyim dediğin o şey her neyse zamanla seni affedecek mi? Evet edecek. O basiretsizlik, o kısmetsizlik, o nasipsizlik bitecek. Bu ilişki tamamıyla e, yeniden canlanacak. Yani sen tam böyle uçurumun kenarına geldiğinde bu ilişki yeniden canlanıyor ve sen yeniden kendine gelirsen, sanki böyle var ya taşı sıksan e, suyunu çıkaracak güçtesen, herkese koşuyorsan, herkese yardım ediyorsan ama sen bu girdaptan çıkamıyorsan. Bu girdap seni bitirmiş. Şimdi ne yapacaksınız? Karşılıklı konuşacaksınız. Size zarar veren insanları hayatınızdan çıkartacaksınız. Ailelerin bir tanışması var. Bu tanışmada çok güzel şeyler olacak ve sonunda e, bir karara e, tabi tutulacaksınız. Yani sanki bu hafta değil de, yani bu hafta bir karar verilecek. Filan gün geleceğiz, isteme olacak vesaire. Ve siz bu hafta o günün telaşesini vereceksiniz. Yani bir tatlı telaş içerisinde olacaksınız sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Yani bu hafta sizin çok şahane, çok güzel bir tatlı telaşınız da var diyebilirim. Hadi bakalım. Yorum kısmında sadece aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun sevgili Başaklar.